Milli Görüş'ün temel esasları. Milli Görüş'ün temeli İslam dinidir. İslam dini cihat dinidir, taarruz dinidir, mücadele dinidir. Sadece savunma yaparak, sadece bireysel ibadetlerle, sadece kendimizi kurtarmaya çalışarak gerçek manada şuurlu Müslüman olamayız. Allah Kur'an-ı Kerim'de bizlere emri bil maruf, nehy anil münkeri emretmiştir. Nedir münkeri nehyetmek? Bu kötüdür, ben bu kötülüğü yapmam değil. Bu kötüdür, ben bu kötülüğü yapmam ve bu kötülüğün yapılmasını da ortadan kaldırmak için her şeyi yaparım demektir. Sadece hakkı ve batılı söyleyip susmak değil. Hakkı ve batılı söyleyip bunun arkasından da batılın ortadan kalkması için, hakkın hakim olması için canla başla mücadele etmektir. Cihad etmektir. Milli görüşçü, ibadetini yapan, ahlaklı, temiz, dürüst, istikamet üzere itikat ve liyakat sahibi, Allah'tan korkan, inançlı ve maneviyatçı olmalıdır. Sadece Müslüman olmak yetmez, şuurlu Müslüman olmak gerekir. Milli görüş, adil bir düzenin kurulması için Hz. Adem'den kıyamet gününe kadar geçerli olan hak ve batılın mücadelesinde hakkı hakim kılmak için, faydalının, adaletin ve doğrunun yaşanılır hale gelmesi için, zararın, zulmün ve yanlışların kaldırılması için, bütün insanlığın kurtuluşu için, Allah rızası için çalışmaktır. Unutmayın ki zafer inananlarındır ve zafer yakındır.